Dizdik hepsini.
Baba.
Ne yapacağız onları?
O aşağıya atacağız.
Aşağıya atacağız. Hop, tap tapın içine girdi ya. Bir daha. Aa, bekle bekle bekle. Hadi sayalım mı? Sayıyorduk eskiden. Aa, zar zor girdi. Eskiden sayıyorduk, artık saymıyoruz mu?
Sayıyoruz.
Sayalım mı? Kim saysın?
Sen.
Ben mi sayayım? Kaça kadar sayayım?
İki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ona kadar sayayım. Tamam, hadi bakalım. Sayıyorum. bir, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gönder. Hoppa, girdi içine. Bir daha. Hop. Oha, o da girdi.
Ulan bir kendini yer at.
Hoppa, girdi. O da girdi. Başka var mı başka? Allah, o da girdi. Geliyor, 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 geliyor. Hop, o da girdi. Geliyor, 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 geliyor. Hop, o da girdi. Aha!
Ulan bir kendini yer at.
Düştü. Kaza oldu. Ne oldu Samet ona? Ne oldu Samet ona?
Bir tane daha var.
Bir tane daha mı var? Onu da atalım hadi. Onu da gönderelim hadi. Oo, hem de en güzeli oradaymış ya. Hem de en güzeli oradaymış, değil mi? Aa, burada kaldı Samet. Koş koş koş. Nerede kaldı? Bak bak bak. Bak nerede kaldı?
Bak.
Aha, Samet Usta düşürdü onu. Alta düştü. Aha. Kepçe düştü. Aha. Hepsi döküldü. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Polis görmeden çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk polis görmeden çabuk. Eyvah eyvah, arabaları düşürdük. Eyvah eyvah, çabuk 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 çabuk. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İt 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 Samet, götüremiyorum ben, çok ağır. Gel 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 gel. Gel gel. Oo tamam. Gel şimdi sen buraya, çık bunun üstüne. Gel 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 gel. Evet tamam. Şimdi oradan dök tap tapları. Tut bunu. Hadi bakalım, döküyoruz. Seni bekliyoruz. Döküyoruz, döküyoruz, döküyoruz.
Yok, buna geçin.
Dök dök dök.
Anne.
Olsun olsun, yere dök, yere dök.
Yok yok yok.
Hangisine dökelim?
Ona. Hadi.
Tamam, oldu mu? Buna mı döküyoruz? Geliyor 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 geliyor. Dök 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 dök.
Dök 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 dök. Dökemedin Samet Usta. Dök bakalım. Dök. Evet. Bir tane kaldı Samet. Evet, o da girdi ama birkaç tane de dışarı düştü Samet bak. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Yere düştüler onlar. Onları ne yapacağız?
Dur ben alacağım.
Sen alacaksın. Tamam, bekliyorum ben. Bir, iki. Aa, tap tapla mı dökeceksin gene onları? Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa! Gene dışarı düştü Samet Usta. Dök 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 dök. Aa, o gene dışarı <laughs> düştü. Samet Usta onlar girmiyor ya. Acaba onlar oranın değil mi? Ondan mı girmiyor, düşmüyor içine? Alta gitti, alta alta.
Miket. Miket gelsin o zaman.
Misket gelsin o zaman, tamam. Tamam. Bindin mi? Çalıştır hadi. Vun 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 vun. Tut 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 tut. Geliyor geliyor geliyor. Evet, misket girdi. Bravo Samet. Alkışla kendini oğlum. Samet Usta alkışla kendini. Uçacaksın mı? Sakın. Sakın. <laughs>
Orada da miket var mı?
Orada da mı var? Tamam.